Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sardunya bakımı. Hazır bahar da gelmişken tam böyle Nisan ayının sonundayız. Güzel bir sardunya bakımı konuşalım istiyorum. Sardunyalar turna gagasıgiller ailesinden bir türümüz. Bu ailenin Latince ismi Geraniaceae diye geçiyor. Sardunyalarımız çok çeşitli olabiliyor, katmerli olabiliyor, yalın kat olabiliyor, katlı katlı oluyor, yani böyle ya da tek yapraklı oluyor çiçekleri. Ben çok severim, özellikle turuncu somon arası sardunyalara bayılırım. Kırmızısını çok seven olur. Biz göçmenler sardunyaya muşkat deriz. Ben sardunyaya sardunya dendiğini işte İstanbul'a geldiğim zaman gördüğümde aa muşkat falan dediğimde yo biz ona sardunya diyoruz dediler. Öyle öğrendim açıkçası. Sardunyalar çok yıllık bitkiler, çok da zahmetsiz bitkiler. Eğer mutlu ederseniz, mutlu olursa böyle kırk sene falan bile yaşar. Hiç de problem çıkarmaz size. Şimdi izninizle adım adım sardunya bakımı konuşmak istiyorum. Bugün benim yanımda problemli iki tane sardunya var. Bazı işlemleri üstlerinde gösterebilmem için de henüz kendilerine işte budamadır, odur budur saksı değişimi yapmadım ki size ne yaparsanız ne tür problemle karşılaşırsınızı da biraz göstermek istedim açıkçası. Önce sardunyanın ışık ihtiyacıyla başlayalım. Pek çok bitki böyle cayır, direkt güneş ışığından hoşlanmıyor. Yani öğle saatlerinde, yani saat on birden diyelim ki üçe kadar direkt güneş ışığı geliyorsa yaprakları yanar. Nereleri çok sever? İşte balkonumuzu çok sever. Yarı gölgeli olur, yarı aydınlık olur. Nasıl olur? Mesela sabah güneşi alır ya da akşam güneşi alır. Sabah ya da akşam güneşi biraz daha yatay geldiği için çok problem yaratmaz. Yapraklarda yanmaya sebep olmaz ya da çiçekleri kurutmaz. Ama öğle güneşinden olabildiğince kaçınmaya çalışıyoruz. Güzel havadar yer sever. Tam balkonlarımıza bakabileceğimiz gibi bitkiler. Evin mesela duvar dipleri, işte bahçenizin böyle bir kenarına tek sıra halinde dikersiniz. Aman coşarlar da coşarlar. Evin içerisinde de bakacaksanız özellikle çiçeklenme döneminde baharda biraz daha cama yaklaştırabiliriz. Sardunya çok özel bir toprak istemez. Toprağı geçirgen olsun yeter. Bitkiler için genel kullanım amaçlı bir torf, biraz böyle Hindistan cevizi, içerisine birazcık kil bilyesi atarsınız ya da perlit koyarsınız. Hafif nemli toprak sevdiği için biraz su tutmasını sevecektir. Ama öyle çok toprak konusunda nazlı değildir. Bahçede tabii çok mutlu oluyor. Gerçek toprağa diktiğimizde. O bahçe toprağını alıp saksı toprağına diktiğimizde mutlu olmuyor. Çünkü saksı da bahçe toprağı betonlaşıyor. Mutlaka onun içerisine geçirgenliğini artıracak materyaller eklemek gerekiyor. Sardunya kuraklığa dayanıklı bir bitkidir. Yani toprağının biraz kuruması onu çok rahatsız etmez. Aksine mutlu olur. Toprağı sürekli çok ıslak kalırsa bundan çok hoşlanmayacaktır. Toprak saksılar mesela çok güzel olur sardunya bakımında.
Tabii ki plastik saksılarda tercih edebilirsiniz ama mutlaka boyuna göre bir saksı olmalı. Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Bu böyle atılmış, kenarda kalmış bir sardunya. Artık buraları beyaz olmuş, mineraller birikmiş, bayağı sıkıntılı durumda bu çocuk aslında ama kendisi sağlıklı. Fakat bir yıldır doğru düzgün büyümüyor. Neden? Artık ev yeşilini takip edenler tahmin edecektir ki bu saksı bu çocuğa çok büyük. Yani alıp da bir artı birde yaşayan bir çocuğu beş artı bir bir eve koymak gibi düşünün bunu. Her zaman saksı değişimi yaparken, saksı seçerken de boyuna uygun saksı seçiyoruz ve maksimum bir boy büyük saksıyı alıyoruz. Öyle bir anda dev gibi saksıyı alırsanız bitkinizin gelişimini sekteye uğratabilirsiniz. Mesela bu sardunya için bu boy bir saksı çok uygun. Bu saksının problemine altında delik yok. Altında delik olmadığında, hele bir de balkonda bakıyorsanız ne oluyor? Suluyorsunuz, su gitmiyor. Suluyorsunuz, su gitmiyor. Bunun içerisinde birikiyor. Bir süre sonra ne oluyor? Gövde yumuşamaya başlıyor. Neden? Çünkü kökleri çürümeye başlıyor. Sardunya bakımı yaparken çok özel bir sulama rutini takip etmenize gerek yok. Yani toprağa bakın, toprağınız şu kadar kuruysa sulama yapabilirsiniz. Ben sabah saatlerinde sulama yapmanızı öneririm. Yapraklara asla su gelmemesini öneririm. Çünkü külleme falan çok böyle teşne hale gelebiliyor sardunyalarda. Altında bir tabağı varsa da mutlaka o suyu da dökün. Haftada bir suluyorum, haftada iki suluyorum gibi bir sulama düzeni olmaz. Mevsime göre, ışığa göre, bitkinin gelişimine göre su vermek gerekir. Kışın çok soğuk olan bir şehirde yaşıyorsanız, mesela işte benim evim gibi kuzeyden rüzgar alıyorsa, karasal iklimde bir yerdeyseniz bu arkadaşları mutlaka kuytu bir yere almalısınız. Birkaç tane yöntem var. Ya bir seranız vardır, oraya alırsınız. Ya kapalı balkonunuz vardır, oraya alırsınız. Ya da dışarıda kalıyorsa ve onları korumak istiyorsanız böyle pet şişeler var, damacana gibi. Onların altını kesin, bu çocukların üstüne oturtun. Ani ısı değişimlerinde, don olaylarında etkilenmemeleri için onlara minik bir sera yapabilirsiniz. Gübre konusuna gelelim. Bitkileri sürekli besleyemezsiniz. Sardunya'da kışın az ışık olduğunda, sulaması azaldığında uykuya yatan türlerdendir. Yani Mart, Nisan aylarında o don olayları geçtikten sonra uyanacak çünkü hala don yaşanıyorsa uyanmayacaktır. Uyanmadan bitkinize gübre vermemenizi öneririm. Dengeli bir sıvı besin yeterlidir. Çok fazla azotlu besin verirseniz çok yaprak açar ama çiçeklenme olmaz. O N P K değerlerinin dengeli olduğu genel kullanım amaçlı bir sıvı besin sulama suyuna karıştırabilirsiniz. Ben mesela ne yapıyorum? Bahar ayları, şimdi Nisan ayında bunların saksısı değişecek. Saksı değişiminde zaten içerisine mutlaka işte torf falan karıştırdığım için hemen besin vermiyorum. Saksı değişiminden bir ay sonra sulama suyuna bir besin veriyorum. O kadar. Yılda neredeyse bir kez besin veriyorum. Öyle söyleyebilirim. Hele o uyguladığınız kürlere hiç girmek istemiyorum. Onları detaylıca anlatmak niyetindeyim.
Muz suyudur, pirinç suyudur, odur budur filan bitkileriniz sinekleniyor. Hele tropiklerde sardunya gibi dayanıklılar biraz daha zor etkileniyorlar ama orkidelermiş, tropik bitkilermiş falan haşat oluyor bitkiler. Onlara çok itibar etmemenizi öneririm. Solucan gübresi olur, çok faydalıdır biliyorsunuz. Hayvan gübreleri açık alanda denenebilir ama yakmamaya dikkat edin. Onlar çok kuvvetli oluyor çünkü. Çoğaltması çok kolay yapılır. Yaprağını kesersiniz. Tabii böyle cücük bir yapraktan çoğaltmayacaksınız. Gerçekten sağlıklı, olgun, ne en altta kalan çok yaşlı yapraklar ne de en üstteki çok taze yeni sürgünlerden çoğaltma yapmayın. Orta bölümdeki yapraklardan çoğaltma yapabilirsiniz. Suya koyarsınız, çoğalır. Burada mesela bir tane dalı var. Bu dalı kestim, suya koydum, köklenir, alırsınız toprağa. Bu dalı kestim, bir iki saat havadar bir yerde beklettim. Biraz o yarası kapansın istiyorum. Yarası kapandıktan sonra bunun içine saplarsınız. Bunun böyle olmasının sebebi o. Yani bunun içine saplandı ve buradan yeşerdi gördüğünüz gibi. Çoğaltma işlemini bahar aylarında bitkiler aktifken yapmanızı öneririm. Aktif haldeki bitki daha hızlı köklenir ve daha hızlı gelişme kaydeder. Kış aylarında yaparsanız, uykuda olan bir sardunyadan çelik aldıysanız köklenmeyip çürüyebilir bile. Şimdi gelelim budama konusuna. Budama, mesela bu budanması gereken bir arkadaş. Bunun problemlerini söyleyeyim. Bu arkadaş balkonda soğuğa maruz kaldı ve üzerine çok fazla yağmur yedi. Altında delik olmadığı için içerisinde su birikti. Sonuç şu: yaprakları kavruldu, çıtır çıtır bir halde. Gövdeyi kontrol ediyorum. Gövdede birazcık yumuşama var. Bu arkadaşı böyle bırakırsanız bu çocuk kendine gelmez. Ne yapmış burada yavrum? Kendini geliştirebilmek için bu en altından bir tane böyle bubucuk yeni sürgün çıkarmış. Şimdi bu çocuğu birlikte budayalım. Bakın görün nasıl buduyorum. Sardunya'da hem çiçeklenmeyi hem gelişimi teşvik etmek için budama yapmak gerekir. Şubat-Mart ayları en uygun budama zamanlarıdır bizim ülkemizde. Başlıyorum yoklamaya. Şimdi burada bunun içi mesela boş. Şu bölüm yumuşak. Bir kere önce bir şu bölümü kesiyorum. Budama yaparken yavaş yavaş azaltarak gidin. Bir anda aşağıdan kesmeyin. Kontrol edin, gidin. Kontrol edin, gidin. Bak şimdi kestim. İçini göstermeye çalışacağım size. Görüyor musunuz? Kapkara içi. Yeşil, canlı yeşil. Siyah olmayan, kahverengi olmayan bir renk görene kadar budama yapmam lazım. Bir boğuma kadar daha kesiyorum. Bakıyorum, içi kahverengi olmaz. Geldim, kestim, baktım. Kahverengi olmaz. Tekrar Bir sonraki boğuma geldim. İyi olduğunu düşündüğüm yere baktım. Budama yaptım. Kahverengi. Olmaz. Yapmaya çalıştığım şey şu. Bitki bir şekilde kendisini iyileştirebileceği yere kadar derin budama yapıyorum. Ondan sonra da suyunu azaltacağım. Yaprakları yok. İşte gübre falan vermeyeceğim. Kendini toparlaması için zaman vereceğim. Dedim ki şurada bir tane minik bubuş var. Yani yeni sürgün var. Bubuş da benim uydurduğum bir şey bu arada. Yani öyle bir tabir yok bu arada. İstediğim şey artık bu çürümüş aksamdan kurtulmak. Bitkimin buradan büyümesini, ilerlemesini teşvik etmek. Dev bir sardunyayı minicik bir hale getirdiğimin farkındayım. Ama bunu yapmazsanız bunu da kaybedersiniz. Hala burada kahverengilik görüyorum ama artık bu göze, bu sürgüne zarar vermeden budama yapmam mümkün değil. Burası şimdi açık bir yara, mutlaka havadar bir yerde durması lazım. Sulama yaparken asla bu noktaya su değmemesi lazım. Bitkinin kendini iyileştirmesine izin verin ve bu birazcık zaman alacaktır. Sardunyalarınızı kış boyu balkonda bırakmak yerine bodrum gibi çok az ışık alan, serin ve sulamasını kestiğiniz bir şekilde bakabilirsiniz. Bahar geldiğinde yavaşça balkona alırsanız, bir anda direkt güneş ışığı altına değil, alıştıra alıştıra balkonunuza çıkarsanız da çiçeklenmeyi teşvik edersiniz. Bitkiler kışın uyursa baharda güzel çiçeklenirler. Bana sorduğunuz sardunya bakımı ile ilgili birkaç probleminize de cevap vermek istiyorum. Sardunyam tomurcuklandı ama çiçek açmadı demişsiniz. Toprağı çok ıslak kalıyor olabilir. Yeterince ışık almıyorsa tomurcuklar çiçeğe dönmemiş olabilir. Hava hala çok soğuksa, tam o dönemde bir şekilde uyandıysa maalesef, sonradan don olduysa da tomurcuklar çiçeğe dönmeyebilir. Yine gübreleme fazlası falan da bu tür problemlere yol açabilir. Yapraklarım sararıyor neden demişsiniz. Bu sardunya ile ilgili bana en çok sorduğunuz sorulardan biri. Muhtemelen fazla sulama var. Özellikle alttaki yapraklar, daha yaşlı yapraklar sararıyorsa fazla sulanıyor ve toprak ıslak kalıyor anlamına gelir. Arada şöyle bir çatalla, işte ninelerimiz falan yapar bunu yani, çatalla birazcık çapalar bitkileri. Çünkü ne olursa olsun bahçe toprağı olmasa da aldığınız torflar da olsa bir süre sonra çökecek. Biraz bu toprakları havalandırın. Öyle koyup da bırakmayın. Fazla sulama yapmamaya gayret edin. Kuraklığa dayanıklı bir tür dedik. Toprağının iyice kurumasına izin verin. O zaman çiçeklenmeyi de teşvik etmiş olursunuz. Küçük siyah lekeler sardunyada çok yaşanıyor. Şöyle okuyayım. Pelargonium rust denilen bir tane mantar hastalığı var. Mantar hastalığı nem olduğunda bu mantar sporları aktif hale geliyor. Mantar sporları üstümüzde taşınır, yeni bitkiyle gelir, havadan gelir. Onların olmadığı hiçbir yer yok.
Eğer hastalıklı bitki varsa, benim bitkim gibi, kurumuş yapraklar, çiçekler üzerinde çok uzun süre kaldıysa, bir de o sporlar geldiyse, nemliyse, çok sıkışık mesela dikim yapıldıysa, işte o zaman aktif hale gelirler ve yayılmaya başlarlar. Yaprakların üzerinde böyle para para şeklinde demir paslı görüntü söz konusu olur. Mantar hastalığı gördüğümüz yerde sulamayı kesiyoruz, havadar bir yere alıyoruz. Toprağı havalandırıyoruz, dediğim gibi karıştırıyoruz. Ve eğer çok büyük problem olan yapraklar varsa, çok fazla yayıldıysa az önce gösterdiğim gibi yapraklarından sadece budama yapın gitsin. Yenmiş yapraklar. Hah, bak şimdi sardunya dedin mi tırtıl diyeceksin. Bir tane arkadaş var. Bizim yazlığın bahçesinde çok karşılaştım ben bununla. Yeşil renkli. Çok da güzel kamufle oluyor. Yaprakların özellikle böyle aralarına, altlarına geliyor, oraya yapışıyor. Eğer yaprakların üzerinde böyle kırp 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 yenmiş görüntü biliyorsanız, çocukken biliyoruz yani çizgi filmlerde görüyoruz. Tırtıl yiyince yaprağın nasıl olduğunu artık tanıyoruz. Kesin tırtıl vardır. Toprakta saklanıyor olabilir, saksının kenarlarında saklanıyor olabilir. Teftiş. Bunun tek yöntemi teftiş. Yani ben öyle kimyasal falan öneremem. Çünkü sardunyalarınıza genelde dışarıda bakıyorsunuz. Açık alanda kimyasal mücadeleyi çok sevdiğimi söyleyemem. Doğaya zarar veriyoruz ve faydalı böcekleri de öldürüyoruz çünkü. Bu arkadaşı bulacaksınız ve uzaklaştıracaksınız. Başka hiçbir çareniz yok. O yapraklar da tabii ki kendini tamamlayamayacak. yüzde elliden fazlası sararmış, yüzde elliden fazlası yenmiş yaprakları yeterince başka sağlıklı yaprağınız varsa temizleyebilirsiniz. Yapraklarda koyu kırmızı mor renk demişsiniz. Geceleri çok ani ısı değişimi oluyorsa, çok ani soğuk oluyorsa, özellikle böyle Mart ayında çok yaşanır bu. Yapraklar hafif kırmızı mor gibi olabilir. Bitkiniz üşüyor demektir. Kaktüslerde de bunu çok görüyorsunuz. Morarma, üşüdüm ben demek. Son konumuz külleme. Külleme sardunyada sık yaşadığımız bir problem. Beyaz toz oluyor yaprakların üzerinde. Böyle un serpmişsiniz gibi oluyor. Bu da bir mantar hastalığı. Bir tür mantarın yol açtığı bir hastalık. Ne yapıyorduk mantar olduğunda? O bölgeleri kesiyoruz, uzaklaştırıyoruz. O yapraklar düzelmez. Budama yapıyoruz. Yapraklarla birlikte çok fazla öbeklenmişse sağlıklı tarafı bırakıyoruz. Sağlıksız tarafın budamasını yapıyoruz. Yaprakları ıslatmıyoruz asla bu dönemde. Mümkünse bitkinin sulamasını bile kesiyoruz. Çünkü nemli ortam olduğunda ancak mantar çoğalır ve gelişir ve bitkiyi sarar. Toprağını havalandırıyoruz. Bitkiyi de havadar bir yere koyuyoruz ve geçmesini bekliyoruz. Külleme ile ilgili gördüğüm bir yöntem var. Asla denemedim, kesinlikle öneriyorum ya da önermiyorum demem. Deneyen varsa bize de yazsın yorumlarda, biz de öğrenelim ama böyle bir iki litre suyun içerisine bir kaşık karbonat atıp Yaprakları fısfısladıklarını duydum. Şimdi mantıken mantar olduğunda bitkiyi sulamayı kesiyoruz, yaprakları ıslatmayı kesiyoruz. Bu yöntem bana biraz ilginç geldi. Ama dediğim gibi deneyen varsa belki o işte karbonatın içerisindeki bir madde etkili oluyordur. Lütfen yorumlarda bizi aydınlatsın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Gelişmeleri muhtemelen Instagram hesabında paylaşmaya devam ederim. Ev Yeşili diye arayarak bulabilirsiniz. Kanala abone olursanız, bildirimleri de açarsanız her video yayınladığımda hızlıca haberiniz olabilir. Merak ettiklerinizi de videonun altındaki yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın.